Umut Sandalı.
Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucuna ısırırken her buluşmamızda saatlerce boş yere havadan ve sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve yanımdayken seni çılgınca özlemek. Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Kalabalık ortamlarda seni diğer dostlarınla paylaşmak. Telefonda konuştuğun, yolda hatırını sorduğun insanları çocukça kıskanmak. Yaşadığın eski aşkları dinlemek. Seninle birlikte olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek yan yana. Elimdeki şemsiyeyi inat, yağmurda ıslanmak birlikte. Elimde kır çiçeğiyle seni beklemek. Senin olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara, aya anlatmak. Okuduğum kitabın sayfalarında dinlediğim şarkıların, türkülerin, şiirlerin her mısrasında seni bulmak. Senin olmanın en zor yanı ne biliyor musun? Seni kaybetme korkusuyla hayatta ilk kez tattığım o tarifsiz duygularımı umut denizinin ortasında küreksiz bir sandala hapsetmek. Sevgi yerine yıllarca dost kalmayı başarmak. Yalın ayak yürümek bıçağın en keskin yerinde. Kanadıkça tuz yerine gözyaşlarımı basmak yüreğime. Seninle olmanın tek yan etkisi ne biliyor musun? Heh, nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarım terlemezdi. Isırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni yanımdayken, kıskanmazdım. Korkmazdım yolda yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara, aya dert yanmaz. Böyle her şarkıda sarhoş olmazdım. Korkmazdım seni kaybetmekten. Ayaklarım kan revan atlardım sandaldan denize ve her kulaçta haykırırdım seni sevdiğimi. Sen, sen hiç benimle olmadın ki. Ya aklın başka bir yerdeydi ya da yüreğin.